Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar sizinle beraber Windows Update'te yüzde sıfırda kalma, yüzde yüz olmama, yüzde yüz olduktan sonra yeniden başlat gelmemesi, ondan sonra güncelleme denetlememesi, hata vermesi sorunlarını çözeceğiz. Ee, arkadaşlar bunun için sadece bir program lazım. O programın da linkini açıklama kısmında veriyorum. Programımızın adı V U on. Bu zaten Windows'un kendi programı arkadaşlar. Fakat e, Windows'un kendisinde yüklü değil. O yüzden kimse bilmiyor. Açıklama kısmında linki veriyorum. İndiriyorsunuz. İndirdikten sonra çift tıklayıp programa giriyorsunuz arkadaşlar. Masa üstünüze atıp. Ondan sonra bilgisayar sorunlarını giderin ve önlemeye yardımcı olun. Windows Update, Windows güncelleştirmenizi engelleyen sorunları giderin. Sonraki diyorsunuz arkadaşlar. Sorunları algılıyor burada. Sonra burada diyor ki yönetici izinleriyle sorunlar giderilirken sorunlarla karşılaşılabilir arkadaşlar. Burada yani diyor ki yönetici izni vermeniz gerekiyor. Yönetici olarak sorun gidermeyi deneyin diyeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bir daha sonraki dediğiniz zaman size tüm sorunlar, sorunları bulacak. Ardından sorunları çözdükten sonra Windows Update'de arkadaşlar güncellemenizi rahatça yapabileceksiniz. Bakın şu anda denetliyor. Beklemede olan yeniden başlatma var mı yok mu? Şu anda her şeyi denetliyor arkadaşlar. Hatalar var mı? Bekliyorsunuz arkadaşlar burada. Çok uzun sürmeyecek. Tanımlama başlatılıyor. Şu anda arkadaşlar tüm Windows Update ile ilgili şeyleri denetliyor. Siz de zaten bulduğu zaman arkadaşlar çözülüyor falan yazıyor. Yazması lazım. Bende ama bir sıkıntı yok. Ee, sorun giderme tamamlandı. Windows Update sorunlarını sorun gidericiyi kapat dedikten sonra arkadaşlar düzelmiş oldu. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.